Kaliforniyalılar izin verilen zorunlu haller dışında bir ayı aşkın süredir evde. Birçok mahallede ise yaratıcılıklarını kullanan komşular şefkatli yaklaşımlarıyla birbirleriyle uzaktan da olsa temas kurmaya çalışıyor. Küçük çocuklu aileler için günlük yürüyüşler can kurtarıyor.
Where's the bear? There it is.
Oakland'da yaşayan Brandon Moriarty ve kızı Eloise mahallede çıktıkları yürüyüş sırasında evlerin pencerelerindeki oyuncak ayıcıkları sayıyor.
Where is it? Where is it? There are bears everywhere and windows. And it's fun looking for them, right? Do you like looking for bears?
Yeah.
Mm-hmm.
People that were posting.
İnsanlar evlerinin pencerelerine koydukları ayıcıkların fotoğraflarını paylaşmış. Anladım ki popüler olmuş. O gece penceremize bir ayıcık koyduk. Mahallemizde dolaşıp kaç tane ayıcık bulabileceğimize baktık.
Ayıcık avı Oakland dışındaki başka kentlerde de popüler oldu. Amaç dünyanın şu anda içinde bulunduğu durumdan korkanları biraz olsun rahatlatıp eğlendirmek.
Ivy, when you see the bears in the windows, how does it make you feel?
Birçok kentte ise insanlar her gece aynı saatte sağlık çalışanlarını alkışlıyor, onlara destek veriyor.
I just love the idea. So
Alkış tutma fikri çok hoşuma gitti. Komşularıma haber verdim ve akşam 8'de dışarıda olacağım, İsteyenler bana katılsın dedim.
some of us are.
Alkışlarla sağlık çalışanlarını onurlandırma hareketi mahallede hızla yayıldı. Komşularımızı daha yakından tanıdık.
Mahallede yaşayan bir sağlık çalışanı alkışları duymuş.
Bizi başından beri duyuyormuş ve çok duygulanmış. Bize teşekkür etti, sizi çok seviyorum dedi.
Burası güçlenmiş komşuluk bağlarının pandeminin çok sonrasına da uzanacağı çok sayıda mahalleden yalnızca biri. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.